Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, gene bir klasik maç atıyoruz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Hep beraber izliyoruz. Bol şans.
Yetişir mi? Yok, yetişmez.
İmkanı yok ya, yetişmez.
Nereye gidiyoruz takım?
Şuradan gidelim o zaman. Şöyle Milita'ya doğru gidelim. Oradan bulunuruz ufak ufak. Oradan geçelim.
Sağımızda bir dört var. Bizle beraber gelen.
Arkamızda da iki kişi var.
Aynen, biri ayrı.
Biri ayrı.
Arkamızda da iki var. Biri ayrıldı.
Sağ, sağ arkamızda üçlü, bir üstünde bir tane tekli var. Altımızda bir üçlü var.
Evet.
Çok güzel ya. Çarşamba pazarı.
Şuraya biz direkt inelim.
Olmadı Polonya'ya da geçeriz. Oraya hiç uçak geçmedi oradan.
Aynen, o da olur. Olmadı shelter falan da yapabiliriz yani.
Üsttekiler direkt power'a gidiyor diyor.
Aynen aynen.
Geldi bir tanesi.
Ben yola doğru gidiyorum, araç bakacağım.
Biri arkada biri tekneye aldı.
Geldi bir tanesi hemen arkamızda. Sana bıraktım pompalıyı.
Biri şuradaki evlere gitti.
Neredesin lan? Adam.
Beyler iki kişi bu evde. İki kişi de arka tekneye indi. Şuraya.
Adama iki vurdum, pompik yemedi.
Kanka uzaksa yemiyor zaten ya. Mesafe yakın ya pompikte.
Hadi bir otomatik silah.
Yok yok hala yok ya. O kadar yer gezdim.
Araba araba bulursak iyi. Silah da yok ya.
Kanka, kanka bulsam paylaşacağım da.
Tamam.
Heh.
Şu arkadakiler tekneyle.
Kaçtı onlar ya zaten.
Abi. Şuna.
Kanka bu.
Alabilir miyim? Ben deliler geldiğinde bırakmak zorunda kalırım.
Aha, biri beni vuruyor vallahi.
Kanka gel bu tarafa gel. Ne işin var orada gel. Şu cana bak.
Aynen aynen.
Allah, ben götü kurtardım. Ümit ediyorum.
Uf!
Oha.
Kafa attı sadece direkt.
Geldim kanka, geldim kanka.
Bana biriniz verin ya.
Açılıyor, açılıyor, sola doğru açılıyor. Şeydeki o sol soldaki şeyde ufak yerde.
Bıraksana bana Yasin.
Şurada. Bizi görüyor şu an. Biri sağdan mı geliyor? Bot mu bu?
Kanka o bot değil, bot değil.
Şu botun silahını ben alsam aslında. Nerede bot?
Bot değil kanka.
O, o sağdaki bot değil, dikkat edin. Çantası renkliydi onun.
Ben bayağı vurdum onu ama headshot dedi bir tane ama düşmedi tabii. kırk beş olunca. Şeyin arkasında da var.
Sola dikkat et, sol var.
Oo bak arkadan da birileri sıkıyor onlara.
Düşman görüldü. Marked a location. Watch out.
Çatıya bir çıkayım da halledeceğim şimdi onu.
Al ya Murat. Yarım saat. Mehmetler geldi bir saat oynadı. Sanki çok az mı oynadı?
Buggy'e bindi, buggy'e bindi, gidiyor şimdi oradan.
Beyler buggy ile geliyor.
Bir saat oynadı.
Bu tarafa git.
O arkadaşını alacak.
Yarım saat oynadı.
O arkadaşını alacak. Kaçtı oradan. Bize doğru geliyor. Kaldı orada, buggy'yle dönülüyor. Adamı ezdi, adamı ezdi. Beyler gelin istiyorsanız.
Beyler ileride iki kişi daha var.
Düşman görüldü.
Hiç hiç gitmeye gelmez.
Oo, iki kişi daha var.
Birini baydım. İki baygın var beyler. Buggy geliyor, dikkat. Basın beyler, basın beyler.
Burası tamam.
Eller.
Tamam. Dur ben sana doğru geleceğim. Beni kaldırırsın.
Gel kanka.
Beni son anda bayılttı ya.
Kim sıkıyor lan?
Ben sıktım, ben sıktım.
Korktum.
Ya şu araba silahı ama.
Kanka A K aldım. İki A K var. İsteyene birini salarım.
Tüh.
Thompson'da neler yaptı be.
Allah ben bir A K'yi alırım bir tanesini.
Hemen şuraya salıyorum.
Malzemeler bende.
İyi bitirdik, elinize sağlık.
Mermin var mı? yetmiş dört mermi var bende.
Tamam bırak bırak. Bırak geldim ama bırak.
Aynen. Şeye doğru gidebiliriz. Power'a gidebiliriz şimdi. Power boşluk. Beyler cam dolu, cam cam cam.
Aa.
Cam dolu gel.
Gel böyle, gel böyle, gel. Gel böyle, gel böyle, gel böyle.
Gel bu tarafa. Ben seni koruyorum, gel sen. Tamam öldü. Öldü öldü.
Seni istedim mi? Ne olur ne olmaz.
Ulan bu lazer çok naletmiş ya.
Benim sayemde kurtarma görevi yapıyorsunuz.
<laughs> Ya bak bak görüyor musun? Bak neler diyor bak. Kitim var mı, vereyim mi?
Oluruz ya adamdan.
Gel gel al, al şunu al. Al şunu al.
Vallahi üçte üç kez bayıldım ha.
Tamam işte kurtarma görevini yapıyorum.
Kanka dördüncüye çok canın gidecek gel.
Benim sayemde görev atlıyor ha.
Vallahi aynen kanka, sağ olasın.
<laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi?
İyi bay.
Hangi ara otuz sekiz kişi kaldı ya?
Kanka çok seri yerleriler ya.
Kanka şu A bir Team Star var. O yüzde yüz hile.
Değil mi? Onlar bir çatıra patara gidiyor ama bakalım ne olacak.
Aynen aynen. Adam sekiz kişi aldı ya.
Hiç boşluk yapmadılar.
Gözümle gördüm az önce.
Çatara patara gidiyor vallahi. İyi oynuyordur belki ya. Şey diyemeyiz. Burada beş elli altı var içinde.
Abi bu biz nereye gideceğiz? Shelter'a falan mı gitsek şimdi?
Power'a doğru gidelim. Fark eder mi? Ya şu Power'a gidelim. Mayta'ya gidelim.
Milita'ya gidelim o zaman.
Gidelim gidelim. İlk Mayta'dan başlayalım.
Zaten o alanın içindeyiz ya.
Drop'u buraya atsa ne güzel olur.
Ya iyi bir loot yapsak aslında militeriden gelenleri kapa-, kapabiliriz Nova'yla.
Aynen.
Aynen o var. Ama biraz o zaman hızlı bir loot yapalım biz.
Bence de öyle yapalım o zaman. Lootlanıp direkt köprüye. Beyler buraların hep kapıları açık.
Aa, drop'u çok yakın attı.
Marked a location.
Belki bu bot kardeş açmış olabilir ya.
Araba olaydı. Giderdik o drop'u.
Haydi kaldığımız yerden devam edelim. Bir mesaj vardı, ona bakmak zorunda kaldım. Bu aralar M S çok kötü oluyor ya. Donuyor, bilmem ne oluyor. Bir yedek silah bulamadım ben.
Aynen o bende de var ya. O bende de var. Fişek atmışlar ya.
Nereden?
Hmm, nerede? Şurada.
Marked a location.
Drop'un olduğu tarafta. üç yüz onda.
Aynen.
O militeriden de at, Nova'dan militeriden de atmışlar.
Beyler biz biraz mermi stoğu yapayım. Şöyle kırk elli tane daha bulayım.
Köprüyü tutalım o zaman.
Aynen aynen. Bir araç bulalım, köprüye gidelim.
Bir iki üç araç <laughs> Geçen sefer izledim bak ne oldu biliyor musun? Adamlar dörder tane araba almış tamam mı? Dört tane o dörtlü araçtan. Koymuşlar sıra sıra patlatmışlar.
Aynen.
Arkasına da buggy'yi koymuşlar. Geçemesinler diye. <laughs>
<laughs>
Biz de mal gibi onlara takıldık. Abi geçemedik ya. Hepsini patlatmış. Adamlar altı tane araba koymuş köprüye. Bütün millet orada öldü.
<laughs> Ben bir şey.
Ama iyi taktik ha. Dört tane almışlar. <laughs> Arkasına da iki tane buggy desteklemişler ki kırı geçmesin diye.
Ya da şey yapacağım. Neydi o? Şey alayım mı? Di-, dipçik alayım mı M dörde?
Barikat kurmuşlar amına koyayım. Valla bende Scar var.
Vallahi ben alırım o.
M dört'ü henüz bulamadım.
Dipçik güzel olur yani.
Tamam ben dip aldım, dipçik aldım.
Hadi beyler yavaştan çıkalım. Mermi bulamadım ama sıkıntı yok.
Köprüye geçelim ya. Araba var mı hiç?
Dip, dipçiyi bıraktım buraya.
I got supplies.
Bakayım. Geldim.
Garajda araba da yok ya.
Uzaksan dur benden alırsın ya, dur benden alırsın dur.
Yo, geldim geldim. Arkamızdan da fişek attılar beyler. Bence arkaya basalım. Ne diyorsunuz?
Her yerden, her yerden.
Bence burayı basalım. Bence
Nereye gidelim?
Dibimiz.
burayı basalım abi.
Bot seksen.
O Milita'dan geldi büyük ihtimalle. Arabamız yok ki bir arabayla gitseydik.
Aynen. Buluruz ileride ya.
Hmm, vallahi.
Ben basayım. Bazen bende de donuyor. Bilgisayardan garip garip sesler çıkıyor böyle.
Basıyordur, uçak geldi ya.
Ha, Team Star yine iş başında. Beyler çok yakın ya.
Drop attı.
üç yüz metre, üç yüz metreden yakın yani.
Gideceğiz mi? Basıyor muyuz?
Drop'u tam alırken kafalarına çökelim.
O zaman go. Yasin arkada kalma.
Geldim abi.
iki yüz elli metre var aramızda. Benim tam karşımda şu an. Drop.
Aynen.
Aynen iniyor. Çok güzel yere iniyor. İstersen biz iki kişi de buradan böyle soldan mı açılsaydık ya?
Ada.
Bot bot mu?
He.
Araba var önümüzde de.
Evet.
Ben şunu vurayım da. Nereye gitti ya? Bot değilmiş lan.
Bot değil lan bu.
Ben
Nereden sıktı?
Topla topla topla.
bot sandım biliyor musun? Öyle yürüyordu. Allah çarpsın.
Ben de bot zannetti. Ben de bot zannetti. Bu onların arkadaşıydı.
Ne? Ne yaptınız? Adamı vuruyorsunuz vuruyorsunuz.
Ben bot sandım.
Sonra o bot değildi, bu bottu diyorsunuz. Ha, siz çok tehlikeli adamsınız. Ha. Burada kar, kar
Abi vallahi bot gibi hareket ediyordu.
Şu tepeyi alalım. Aynen aynen. Bot gibi girdi, bot gibi çıktı oradan. Dedim bot herhalde bu.
Bot gibi girdi yani. Kası gözükmüyordu bile.
Abi çok kasıyor. Kesin şey var adamla.
Drop nerede ki?
Bunlar buradan gelecek. Power'ın içinde. Fabrikanın. Adamlar geldi.
Gördüm, gördüm.
Keseceğim, bekle. Hiç görünme. Oha! Nasıl düşmezsin lan buna?
Harikasınız.
Onur Taş.
Onur Taş kardeşim. Like atıp abone olmayı unutma. <laughs>
Şunu çözsem.
Bir dür dürbün lazım ya, dürbün.
Vallahi bayağı bir beş elli altı var, onları alın.
Kanka ben şu beş elli altıya döneyim bari de şeye.
<clears throat> Ya bana bir lazer lazım ya.
Drop'ta ne vardı acaba?
Drop'tan bir A V M çıkmış, bir de yüzde yüz şey çıkmış. Ee, ne çıkabilir?
D B S olur.
A U K çıkabilir aynen. Bertlem iki yüz kırk dokuz. Buradan bu basayım.
Hmm, Belki D B S de çıkabilir. D B S çok çıkıyor. Hiç sevmedim ya. Silah valla. D B S çıkmış.
Aynen öyle. Değil mi?
Adam ya.
Ama bu işi biliyor he.
Tövbe yarabbim tövbe.
Arkadaşı öldü, lootlayıp gelmiş.
<laughs> Buralarda bir şey yok herhalde. Fişek bir tane çıkmış.
Kanka bana dört x lazım ya.
Ben göstereyim iki tane çıkıyor.
Varsa.
Kanka ben üç attım şuraya ama.
Allah bende de var. Bende de ben de kara taktım.
Aldım aldım onu kaçırmam. üçün hayranıyım ben. üç olsun. sekiz x sizin olsun.
Ben de kara aldım. Bende kara var. Bende üç x var da.
Burada çanta var. O M dört de var burada.
Bak,
Burada çanta var istiyorsanız.
lazer kullanıyorum ben.
I got supplies.
M dört de burada. Mermi var otuz
Bu yandaki
I got
tane yanında.
evlere bak.
supplies.
Şimdi Yasin. Atla atla. Go go. Nereye gidiyoruz şimdi? Plan ne?
Bu, buradan Çeş Çeşme'ye gideceğiz kanka.
Şimdi şu Nitron'un şurada bir yerler var. Tepe, tepenin az aşağısında. Tepenin oradaki tepeyi alıyoruz. Ya iki kişi tepeyi alır. Bir de az aşağıya alır. Sağdan gelenleri direkt oradan keseriz. Farm'a gidemeyiz. Farm dolu yüzde yüz.
Tamam. Aslında var ya köprü tutsaydık efsane olurdu.
Ya bence de olurdu da şimdi beleş loot'a konduk. Bir de o var. Bura alanda mı?
Aynen o da var.
Gene kasıyor beyler, haberiniz olsun. Uçak geliyormuş.
Uçaktan kasıyor.
Aynen. Şimdi şurası bizim için ya. Şu arabayı da şöyle gömeyim.
Köprünün oradaki evi no, şey benzinin oraya da tutan olmuştur ha. Şuradaki evlerde
Watch out.
Aynen şu an şu an vardır orası ama.
falan. Orası şu an net vardır yani. Dur arabamıza benzin yükleyeyim. Oyun benzin istasyonu koymuş. Mazotu biz alıyoruz. Aa drop attı. Nereye attı? Tam farmın içine attı drop'u da.
Aynen.
Tamam mıyız abi? Hadi çıkalım. Haydi bakalım.
Hadi çıkalım ya. Alan geldi.
Abi siz benden çok uzaklaşmışsınız.
Arabayı alalım.
Biz şeydeyiz ya, burası boş. Bir de etrafı kesiyoruz.
Tamam haydi bakalım. Zaten altı kişi kaldı beyler.
Bakıyorum.
Dikkatli olalım.
Aynen.
Aynen altı kişi kaldı.
Baktık iki grup çatışıyor. Hemen arkaların arkalamaya.
altı kişi dört iki olabilir. iki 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 de olabilir. üç üç de olur.
Aynen.
O simalar iki kişi kesin.
Aynen.
Araba falan kullanılacak olduğu zaman siz şey yapın da e, benle çok ciddi bir
Kastı.
Oo.
kasma alıyor.
Kastı beyler.
Hem de bayağı güzel kastı yani.
Kastı.
Nefis.
Bir de bir yerden geldi ama nereden geldi işte.
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Şurada olabilirler.
Watch out!
Aynen aynen. O ev kesin bak. O ev kesin o. Bak.
Beyler şu evin penceresi falan açık
Düşman görüldü.
Adam orada, adam orada, adam orada.
ama.
Buggy gitti oraya.
Watch out!
Orada mı?
Hadi gidelim biz abi.
Beyler drop da attı oraya, tamam.
Buggy gitti oraya.
Sıkıntı yok. Şu karşımızdaki.
Bak orada, hepsi orada.
Tamam. Tamam beyler. Ben pencereden görüyorum seni.
Araba da geliyor. Araba da geliyor.
Oo.
Araba da geliyor beyler.
Beyler iki baygın. Dal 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 dal. Limalar. Çok iyi.
Oo, birden şeydim. A V M'ydim bundan. Of çok pis hem de. Ah be.
Dal dal dal.
En sağınızda A V M'li biri var beyler.
Bomba.
Haberiniz olsun. Harikasınız.
Bu iş bu kadar beyler.
Harikasınız.
Temiz.
Sağ tarafta A V M'li biri var.
Temiz.
Beni düşürdü. Şerefsiz ya. Ah. Dikkatli olun.
A V M değil mi o?
Aynen.
Bir falan var mı ya?
Kesin o evlerde bak. Kesin.
Bak şimdi bak. Burada bekliyoruz beyler. Alanı buraya verirse zaten imkanı yok gelmelerinden. Hallediyoruz yani.
Tamam.
üçe üç kaldınız. Ha oradalar bak.
Vallahi ben M iki yüzü
Ay gördüm ben.
Oo.
aldım.
Bekle bekle bekle. Halledeceğim bekle. Görmedim zannetsin. Sen önce bir beni gör.
Ne fişeği niye alıyorsun ya?
Gör beni.
Şeyde de var.
Beni gör ama.
Sol tarafta da aynen. Bak aa gördün mü bak. Sağ köşede.
Nerede?
Body yedi. Biri şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Hadi be. Atardım aslında kafasına oradan da. Şuradan yer misin?
Aradan.
seksen var ya orada.
Geçti arkaya, arkaya geçti. Dikkatli ol.
Beyler burada bekliyoruz.
Sen bir can bas.
Gelecekler. Ya biz onlara ya onlar bize.
Aynen öyle. Bence onlar bize gelecek.
İyi, şu simaları aldığımız çok iyi oldu ya.
Aynen onlar bize gelecek. Ya ben o arabayı patlatacaktım ne olmadı. Oradan o öbürü görmüş beni zaten.
Ama helal olsun. Ben dedim ki herhalde bizi bayacaklar.
Ben birini arabada bayılttım, diğerini de geldim burada öldürdüm işte. Üç kişilermiş, ben iki sanmıştım.
Kanka dedim mi üç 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 kalmışızdır diye de iki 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 iki. Demek ki üç üç üçüz yani şu an. Herkes üç.
Ha.
Aynen. Gördüm seni pencerede.
Dört, beş, altı.
Aynen pencerede.
Ya.
Penceresi cam camı muallimi bana.
Nerede?
iki yüz ondaki
Şu pencerede
Düşman
pencere.
bir en son.
görüldü.
Aynen öyle. Heh. Kanka açıklasın, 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 açıklasın.
Ha seni bir gör. Şuradan bir yerden sıkıyorsun. Nereden? Yok yok.
İt nereden sıkıyorum lan?
Gördüm seni. Bak.
Oh be. Geri gel, geri gel, geri gel.
Hileye bak, hileye bak. O hileydi işte bak. O hileydi. Geleceksin zaten sen bize ya.
Hile hile.
Zaten o bak, o, o düşürdü beni zaten bak.
Neyse. Kanka onlar onlar şeyi açtı şimdi.
Hile hile ya.
Ee, eğimi açtı. Direkt eğimi açtığı gibi tamam. Neyse gelecekler zaten.
Yavşaklar ya.
Sıkıntı yok ya. Bu sıra fullleyin beyler.
Ya biz gideceğiz ya onlar. Of.
Aa, tamam biz gidiyoruz. Gördüm ama ikinizi yine.
Gördük de zor ya.
Zor kanka, zor olsun, boşver ya.
Oradan bir daha.
Uzaktan alırlar.
Sıkıntı yok,
Kanka kolay olsa anlamı
Yakından biz
halledeceğiz.
almaz.
alırız.
Ama siktir et ya.
Kolay olsa herkes yapar kanka.
Aynen. Yattı biri pencereye bak. Tam
Düşman görüldü.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
balkonda yatıyor biri.
O gösteriyor yine o.
Gördüm seni. Bir daha bak. Bir daha bak. Ben attım ama kafasına. Ben attığıma eminim yani.
Şu o bizi düşüren adamda var bir şey ya.
Var var. Kanka direkt eğim ya.
Var var.
Adam sıkıyor direkt. Beyler araç var mı? Kanka kitim var eyvallah. Direkt basayım. Şu arkadakilerden bir arkadakilerden kask alıp gidiyorum hemen.
İstesek aslında gideriz. Yasin. A, bu nasıl Yasin?
Tamam tamam, güzel mücadele kanka, yapmıyor. Sıkıntı yok. Arkadaki araba patlak değil mi?
Şurada ya. Tam şurada ya.
Patlak. Doğru.
Patlak. Yo.
Adam fena, adam fena.
Aa. Bunların arabası sağlam mı? Ana lastikler yok ana, şuna bak anasını satayım.
Kanka ben direkt bir kask çözeyim. Çıkalım. Şurada M K olsa var ya, M K otomatik kullanacağım da.
Nasıl yapıyoruz?
Kanka soldan soldan gitseniz açık.
Nasıl yapıyoruz? Şimdi birini taşımamız lazım.
Şeyin
Adam tek soldan mı?
Kanka birini baymadan bu iş olmayacak.
aynen baymayı çözün.
O kastır.
Birini net baymamız lazım ya.
Al.
Tamam şimdi ha şunu düşürdüm be.
Aç.
Hele şükür be. Şimdi rush'lı, şimdi rush'lı abi. Sıkamadı şimdi o.
Ha, şimdi çık bak hadi.
Zaten
Hadi çık bak.
yürü abi, yürü abi, yürü abi, yürü abi, yürü abi, yürü. Yürü bizde bu iş ya. Yürü bizde bu iş. O salak o. Salak o.
Beyler koşun koşun koş devam et. Koşun. Koşun. Koşun beyler.
Siz, siz koşun şimdi. İşte bu kadar ya. Haydi kaldı.
Koşun.
Alt katta. İki baygınları var. İki baygınları var.
Koş devam. Hadi bir numara. Kanka seni geride bırakmak zorundayım. Çok açıktasın.
Solda pencerede. Solda pencerede kanka.
Ya o nasıl? Gördüm. Bir numara girme içeri.
İçeride bomba. Girme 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 şey Halil girme. Üç numarayı alamayacaksınız değil mi?
Yok. Alırım ben.
Bana gelebilirse.
Tamam, çok iyi yere attım bombayı.
Hay ananı senin ya.
Tamam, sakin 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 yapacağız.
Yasin buraya gel.
Yak kanka onları. Şimdi gitti oraya. Ulan çatıda kaldı be. Oh, şansa bak, adamların şansı yaver gidiyor ya. Hazır olun, atlayacak onlar aşağıya.
Beyler atlayacaklar, sıkıntı yok.
Bence bak, ben hiç göstermeyin, onlar atlayacak aşağıya.
Atlayacaklar, bekleyin.
Bak pencere, pencerede pencerede.
Adamım benim, benim taktiğim adam.
Çok iyi yere attım be. Solla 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 solla. Tamam. Ah be.
Hadi be.
Düşman görüldü.
Ah be, olsun olsun olsun.
Kanka onu görseydim onu indirdim, onu hiç görmedim.
Olsun, harikaydı. Ben de görmedim onu. Ben de görmedim.
Hayır, yani iyi oynadık abi, yapacak bir şey yok.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Aynen, süperdi. Süperdi.
Çok baydık adamları ya.
Olsun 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 olsun. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Emeğinize sağlık. Güzel bir karşılaşmanın sonucu bu şekilde bitti. Biz de isterdik birinci olalım ama adamlar e, konum itibariyle çok iyiydi. Biz onu değerlendiremedik. Olsun. Bir dahakine daha iyi yapacağız. İyi seyirler.